Bak kim, kim geldi bak.
Ah, kim geldi? Baran mı geldi?
Bak kim geldi, çantasını aldı geldi.
Baran mı?
Evet, büyük oğlum Baran.
<laughs> Büyük oğlum. E, onu da öpersin benim için yanaklarından. İşte kitabımız işte Eylül-Ekim ayı gibi çıkacak.
Al bunu iç içme.
Kitabın içinde Aslı Kökçe, e, Perihan Savaş, Filiz Akın, Türkan Şoray, Nurcan Sabur, Tahir Yaman, e, Beyazıt Öztürk, Müge Anlı, Esra Erol, Ayhan Aşan, Davut Güloğlu, Murat Kekil, daha sayamadığım birçok ünlü, doksan dokuz ünlü Allah'ın adıyla e, bu kitabın içinde olacak ve bu kitap, kitabın geliri tamamen e, engelli kardeşlerimize, sokak hayvanlarına ve sokak çocuklarına bağışlanacak gelirinin tamamı. Lansman ve tanıtım gecesi yapılacak. O gece de inşallah e, Aslı da olacak.
Tabii ki.
Gerçi Aslı'ya teklif etmedik ama büyük ihtimalle sunuculuğu Aslı yapacak. E, o gecede.
Emrivaki ne deseniz başım üstüne, biliyorsunuz, seve seve her zaman yanınızdayım.
Allah razı olsun.
Kiminle görüşüyorsun?
Kalbini güzel. E, bir şey duydum ben ya.
Savaş bizim.
E, ameliyat mı var?
Hoşça kal. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kal. Orada mısın Savaş? Gitti galiba.
Şansı bol olsun Savaş Bey'in.
Evet, e, Savaş kim geldi gördün mü?
Merhaba. Teşekkürler. <laughs> Ay para veren altın bulsun. <laughs>
Şunu çeker misiniz? Hiç, anca parfümünü sık sen. Aydıncığımızı çok seviyoruz. O ara sıra öyle gelir yayına.
Doğal, ne kadar doğallık, ne kadar güzellik değil mi kendi başına? Süpersin.
Yakında düğünüm var, o nişanlıyım.
İlaçlarımı içiyorum. Bir daha unuturum.
Kasımpaşalıyım.
Bence de çok önemli.
Yani gerçekten şuna bile ihtiyacım var şu an <laughs> sıralar. Ama ilk paramı niye alıyorsun?
Ay ver ayol, paralarımı çalıyor.
O para...
Bunun hırs zaten adın çıkmış hırsız. İnmez vallahi rezil olursun biliyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Şeyinde.
Bir şey söyleyeceğim. O paralar öyle atılır mı ya?
Ay karıştırma ayol.
Cüzdanın yok mu? Sana cüzdan alayım ben.
Var cüzdana.
Allah Allah.
<laughs>
Paraları öyle öyle atmış. Yazık. Ne yapıyorsun? Kıracağım. Ver ben kırayım.
Böyle kırılmıyor bu ancak.
Canlı yayında mıyız?
Evet, yayındayız.
Canlı yayında mıyız?
Biz böyleyiz işte. Sağ olsun ara sıra bizi ziyarete gelir.
<laughs> Ne kadar güzel. Ama e,
Özleyeceğim ben seni.
Ay niye geldim?
Sen tatile
bir
Aydın Bey,
çıkıyorsun.
Temmuz doğum günüm.
<laughs> canım benim.
Ne olur hadi güzel şeyler bana hiç kötü bir şey söyle kaldıracak bir gram mecalim yok aşkım.
Bir Temmuz mu?
Canımsın benim ya.
Bak o senin
Ne olur.
Şimdi e, <laughs>
için geldi, görüyorsun, merak etme.
Herhalde.
Teşekkür ederim.
Sana mı geleceğim?
hayır
Ne bileyim,
<laughs>
e,
üstüme alalım ben de.
Ay ne alıncan ayol sen?
Aydın Bey'in programına Aydın Bey'in programına konuk olarak çağırmışlardı. Gideme, gelememiştim. Dolayısıyla ben kendim aradım, söyledim geleceğim diye.
Beni daha çok sevdiğin için gidemezsin tabii.
<laughs> Geleceğim diye. Nasip olmadı ama yine burada da görüştük. Gönlü sağ olsun. Ama e, kalbiyle o kadar bütün, o kadar rahat, o kadar relax ki yeni eve taşınmış. E, o kadar kendince bir insan ki çamaşırları bile küvetti. Ben buyum kardeşim diyor. Kimseye rol yapmıyor yani sonuç itibariyle.
Öyle rahat bak, makyajı bile yarım kalmış geldi.
Ama özleyeceğiz seni.
Ne yapacağım?
Yani şimdi hafta sonu
Rol yapmadığınız için.
Ay yapamam işte, ayağımın
tatil değil mi cuma günü?
Yapmadığınız için.
Tatil mi?
altına basıp öyle çıktım.
Tatile giriyor mu cuma günü? Öz...
Vallahi mı? Dur, kendinden nefret ettirme.
Başladı. Başladı yine Enes. Özleyeceğiz seni. Cuma günü tatile çıkıyorsun değil mi?
Öyleymiş, ben de çok üzüldüm.
Bütün ekip Bodrum'a gidiyoruz yazla.
Neşe kaynağımız.
Se. Cuma günü final yapıyorum. Yeter. İki ay gezeceğim.
Hı.
Ee, Eylül'ün on beşi gibi okulların açılmasıyla tekrar başladım.
E, program yapıyor musunuz başka bir yerde? Hani yaz tatilinde böyle ufak tefek programlar, sahneler,
Sahne falan.
Yapıyorum.
konserler.
Ramazan'da çalışmıyorum.
Tamam, hepimiz gibi.
Ramazan'da oturuyorum. Sonra yapıyorum tabii.
Ee, nerelerde pro- ben şimdi sunucu oldum.
Bu sene yapmayacağım. Doğumum var zaten. Doğumu bitireyim. Hayır, ha.
Loğusa kendi olabilirdi.
Ay ben niye oluyorum? Çocuğun neye olacağım ben?
Halası. <laughs>
Ay yaşasın. Ne taksak acaba?
Doğum sonrası inşallah. Ki bu kiloları vermeden, şaka tabii. Kilo aldım biraz, onu yazın inşallah vereceğim.
Kilo almayan hiç kimse yok. Hepimiz bir...
Vallahi bu ilaçlar beni mahvetti ama kullanmak zorundayım.
İlaçların bazıları kilo aldırıyor.
Sağlığım.
Tam bazılarına da kilo verdiriyor biliyor musun? Yan etki işte.
Evet, maalesef ki bu bana kilo aldıran bir ilaç. Ay buraya nefes alamıyor.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
İki pervane koy. Ha.
Şimdi gözlerin yüzün daha iyi resim veriyor. Bak aşağıda zayıf resimlerim var. Gözlerin böyle bir yorgun. İnsan çok zayıflayınca da yüzü bir yorgun oluyor nedense. Fark ettin mi onu?
Zayıflık her zaman iyidir.
Ya düşünsenize, hepimiz on kilo birden taşıyoruz şu anda.
Buna inan.
Çok zor.
Şimdi isim, isim analizi merak etti.
Ayaklarının altı acıyor insanın yürürken bile. <laughs>
Başka ne söyleyebiliriz? Orijinal ismi değil mi Aydın?
Aa, Muharrem Aydın Uğurlular.
Bak iki tane ismi var.
Bir te... E canım ben saklamıyorum ama...
Hayır hayır, iki isim olunca daha iyiymiş kişilerin iki ismi olması.
Hı. Muharrem Aydın Uğurlular. Muharrem ayında doğduğum için e, başa Muharrem koymuşlar. Aydın dedemin ismi.
En başında da şey var.
Dedem rahmetli olurken e, o, olmadan demiş ilk gelecek toruna benim adım, benim dedemin adı.
Evet.
Uğurlular da zaten soyadımız.
Bir şey eklemeyi unuttum. Kuşum Muharrem Aydın. Öyle olacak.
Yok artık.
<laughs>
Ama ama şöyle bir şey var ki, e, herkesin ağzında bir kuşum var.
Tabii canım, o benim şeyim.
Herkes herkese bir kuşumdur diye götürüyor.
Yani lakabım artık, onu onsuz.
Ama arkadaş arkadaşa da artık biz arkadaş, kuşum nasılsın? İyi misin?
Tabii.
<laughs> Herkesin ağzında sensin. <laughs> Evet.
Aşkım, bebeğim.
Canım ya.
Ben öyle diyorum. Ne yapıyorsun bebeğim?
Biz çok seviyoruz onu ya gerçekten.
Evet, içi dışı bir insan dediği gibi.
Ben de sizi seviyorum.
Özleyeceğiz valla. İstanbul'a yolun düşerse gel.
Ay bugün iyi yapmışsın, saçı toplamış. Onları bir de böyle yele gibi yayıyor bu önlere. Bana ateş basıyor. Şuraya bir pervane aldır.
Hadi sen daram. Kız otuz lira bir pervane aldır. Beni sinir, nefes alamıyorum. Gelmiyor oradaki buraya.
Şeyden gelmiyor, Kıvanç Bey'den gelmiyor.
Kimden?
Kaplamış bak.
Ne?
Klimanın önünü kaplamış.
Ay, alayım mı şunu?
Al bir tane.
Ha, şöyle yapacağım.
Merakla bekliyor şimdi neler söyleyeceksin diye.
Hadi.
Ya ben ona daha sonra bakayım isterseniz.
Kötü bir şey görme ne olur.
Ay ne yapayım, iyisiyle kötüsüyle hayat bizim. Taşıyabilecek kadar güçlüsünüz de yani her şeyi.
Biz çok merak ettik. Şimdi siz reklamları izleyin. Belki biraz <laughs> özel konular vardır. Ben size sonra söylerim, merak etmeyin.